Yavrumun kimseyi bitirmiş, eşi dostum hep yanına getirmiş, getirmiş oy. Yaralanın terini yitirmiş, canım kurban kurban olurum. Ben de senin yollarına ölürüm.
Tepelerden tepelerden varıp önünüze, önünüze dikilip duracağım. Aydınlardan, hekimlerden, öğretmenlerden bir gün soracağım. Bu çocukları soracağım. O çaresiz, o yalnız, o karanlık günde siz neredeydiniz diyeceğim. Neredeydiniz? Ben perişan, utanmış bu köyün üstünde kahrolurken siz beyciğim neredeydiniz? Ben bir günde yirmi üç küçük ölünün gömüldüğünü gördüm bu köyde kızamıktan. Ya siz ne gördünüz? Söyleyin, söyleyin, bir şey söyleyin, bir şey söyleyin uzaktan.
Analar, onlar ayakta, buğday içindeler onlar. Yücelerden yüce dururlar. Dünyayı doruktan seyreden bir öğle güneşi gibi, bir çan darbesi gibi onlar, ölmüş gövdeler arasında zaferi çekişleyen bir ses gibi, onlar kara bir ses gibi. Ey can evinden vurulmuş, toz duman olmuş bacılar, İnanın oğullarınıza, kök oldular onlar. Ben ölmedim der yumrukları, yukarı kalkık yumrukları, ben ölmedim der.
Yoktan var etme ilkesini uygularsak, ateşi gökyüzünden çıplak ellerimizle koparıp almasını biliriz.
Vurulduk beşer onar dağların doruğunda, dağların doruğunda.
Gerildik çarmıh çarmıh işkence hanelerde, işkence hanelerde. Gümbür gümbür gümlüyor yüreğim kan içinde, yüreğim kan içinde. Filizlendi sevdamız mumdur gözelerinde, mumdur gözelerinde. Hey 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 dağlar hey, dikenli patika yollar yollar hey. İsyan ateşiyiz biz yanarız alev alev, dağların doruğunda, zafer namlularında. İsyan ateşiyiz biz yanarız alev alev, dağların doruğunda. Bilmeyenler bilsin bizi, duymayanlar duysun bizi. Bilmeyenler bilsin bizi, duymayanlar duysun bizi. İsyan ateşiyiz biz yanarız alev alev, dağların doruğunda, zafer namlularında. İsyan ateşiyiz biz yanarız alev alev, dağların doruğunda. Sevdalıyız hepimiz biz güneşe vurgunuz, biz güneşe vurgunuz. Çıkacak aydınlığa mutlak bizim yolumuz, mutlak bizim yolumuz. Koşarız dere tepe biz halkın umuduyuz, biz halkın ordusuyuz. Karanlık dünyamızda kızıl bir meşaleyiz, kızıl bir meşaleyiz. Hey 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 zalimler hey, hey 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 hainler hey. İsyan ateşiyiz biz yanarız alev alev, dağların doruğunda, zafer namlularında. İsyan ateşiyiz biz yanarız alev alev, dağların doruğunda. Önderimiz İbo bizim, cihanımız vardır bizim. Önderimiz İbo bizim, cihanımız vardır bizim. İsyan ateşiyiz biz yanarız alev alev, dağların doruğunda, zafer namlularında. İsyan ateşiyiz biz yanarız alev alev, dağların doruğunda. İsyan ateşiyiz biz yanarız alev alev, dağların doruğunda, zafer namlularında. İsyan ateşiyiz biz yanarız alev alev, dağların doruğunda.